Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu yol hakkıdır. Yol hakkı hakkındadır. Yol hakkı. Eskiden insanlar özellikle yani kadınlar, bazı erkekler falan sokaklarda, yollarda otururlardı. Efendimiz Selam diyor ki yani yollarda oturmayın. Niye? Yolda oturan adamın bazı sakıncaları vardır. O sakıncalardan dolayı oturmayın. Onlar da tabi kendini alıkoyamıyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, biz yolda oturmazsak kendimizi yoldan alıkoyamıyoruz. Yani illa bizde böyle bir örf olmuş veya adet olmuş veya artık bizde oturmuş bir haldir yolda oturmayı. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki İlla ki eğer yolda oturmak istiyorsanız yolun bir adabı var, bir usulü var, bir kaidesi var, bir hakkı var. Yol hakkı verin, o zaman oturabilirsiniz. Yol hakkı vermeden oturmayın.
Yol hakkı demek ne demek hocam?
Onu da şimdi işte izah edeceğiz. Ondan sonra tabi onlar da diyor ki ya Resulallah biz bilmiyoruz yol hakkı nedir? Efendimiz Selam da onlara tek tek yol hakkı anlatıyor. İşte dersimizin konusu bu. Bununla ilgili An Ebi Sa'd el-Hudri radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ebu Sa'd el-Hudri Allah ondan razı olsun rivayet ediyor. Diyor ki He?
Kale hocam. Kale. Bir de onu söyle sana.
Anlamadım.
Aleyhisselatü vesselam K diyor. Ne demek?
Kale, kale.
Kale.
Kale dedi, buyurdu.
Söyledi.
Buyurdu.
K diyor. O zaman Kale'yi de söyle buyur diyor. K diyor.
Yok. Yok değil. Kale. Siz öyle anladınız. Bak. An Ebi Sa'd el-Hudri radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal.
Kal diyor hala. Kale.
İşte o bak böyle okunur. Kal. Veya kale.
Öğrenmek için sordum.
Aleyhisselam buyurdu. Ne buyurdu onlara? Dedi ki İyyâkum vel culûse fi tarukat ve fi turukat. Dedi ki kesinlikle aman aman yollarda oturmayın. Yani insanların geldiği geçtiği yerlerden oturmayın.
Uzak durun.
Fekalu ashab buyurdular. Ya Resulallah ma lana min mecalisina budde netehaddesu fiha. Dediler ki biz yolda oturmayı kendimizi alıkoyamıyoruz. Çünkü biz yolda otururuz, muhabbet ederiz, konuşuruz, sohbet ederiz. Sahabe Efendimiz'e böyle dediler. Fekale, Efendimiz buyurdu. Yani onlara tekrar cevap veriyor. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem فَاِذَا اَبَيْتُمْ اِلَّا الْمَجْلِسَ, eğer siz kendini yollarda oturmaktan alıkoyamıyorsanız فَاَعْتُ الطَّرِيقَ حَقَّهُ. Oturduğun her yolda o yolun hakkını verin. Kalu, sahabe efendilerimiz buyurdular. Ve ma hakkut tariki ya Resulallah. Ey Allah'ın elçisi, yolun hakkı nedir? Kal, Efendimiz buyurdu. Gaddal basara. Gözünüzü kapatın. Manası yani bu yoldan gelen giden kadınlara, namahremlere bakmayın. Bu yolun birinci hakkı. İkinci hakkı. Ve keffel ezze. Eza. Yola bir şey atmayın. Yani gelen gidenlere rahatsız edecek bir şey koymayın. Yani yolu daraltmayın. Bu da ikinci hakkıdır, yolun hakkı. Üçüncü hakkı vereddes selame. Gelen gidenin mutlaka selamını Alın.
Alın.
Üçüncü. Dördüncü vel emru bil marufi. Gelen gidene yani emri bil maruf yapın. Yani onlara faydalı olun. Ha kavlen ha fiilen. Ha söz ha Davranış.
Davranış.
Yani saygı. Ne anlıyorsak. Beşincisi ve nehyu anil munkeri, gelen giden iyilik, yani iyilikleri için mutlaka bir şey söyleyin. Yani onlarda bir eksik varsa o eksiki onlardan gidermeye çalışın. Yani emre bil maruf, iyi nasihat ve nehy'anil münker, bir kötülük varsa onlardan onu alıkoyun. Muttefakun aleyhi.
Bu hadis Buhari'de, Müslim'de ikisi de geçiyor. Buhari'de istizan bahsinde, Müslim'de ise libas bahsinde geçiyor. İçtimai hayatımızı her yönden düzene koyan İslamiyet. Yani İslam, yani namaz, oruç, zekat, hacdan ibaret
değil.
İslamiyet aynı zamanda hayatımızı ne yapmış? Dizayna Koymuş.
sokmuş.
Hani diyorlar ya mesela şimdi, yani din ve devlet işleri birbirinden ayırt etmiş. Öyle değildir. Din de Allah'a aittir. Yönetim biçimi de Allah'a aittir. İkisi de Allah'ındır. Hiç kimse din ve yönetim şekli birbirinden ayırt edemez. Yani yönetim şekli adalettir, güzel ahlaktır. İbadet ise şahsi sorumluluktur. Ve ikisi de birbirini ne yapıyor? Tamamlıyor. Yani birisi birisisiz olmaz. Evet. Toplum hayatında insanların birbirine eziyet vermeye sebebiyet verecek hallerden ne etmiştir? Mesela hiçbir idareci kendi altındaki bir memura veya bir patron bir işçiye veya bir idareci kendi altındaki kendi insanlarına ve milletine, ümmetine. Onlardan biri de yollar üzerinde oturmaktır. Bu vaziyet başkalarına eziyet etmeye, fitneye, boş yere vakit geçirmeye, insanların bazı ahvaline muttali olmaya sebebiyet verdiği için Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki yolda, yani yoldan gelen giden yollara oturmayın. Çünkü ister istemez bu haller oluyor. Mesela bazen bir sokaktan geçiyorsun, sokak pırıl. Bazen bir sokakta geçiyorsun, kirli, pasak. E şimdi bak ne oldu? Ortaya çıktı mı? Veyahut da adam bir yerden geçiyor. Yani orada diyelim ki nail insanlar oturuyorsa seni rahatsız eder. Sen onları görünce orada geçmek istemiyorsun.
Yollar üzerinde oturmayı evvel emirde nehyetse de, yani ilk evvela Peygamber diyor ki kesin oturmayın. Sonra diyor ki illa eğer oturmak istiyorsanız o yolun hakkı verin, sonra oturun. Bu neye benzer? Şuna benzer. Eskiden, daha önceki zamanlarda Efendimiz Aleyhisselam diyor ki kesinlikle kimse kabirleri ziyaret etmesin. Daha sonra diyor ki kabirleri ziyaret edin, ölümü hatırlayın, dünya zevkinden kurtulun. Eğer siz ölümü hatırlamazsanız dünya zevki sizi gaflete sokar ve siz Allah'tan, ahiretten gafil olursunuz. Peki bu beş şey nedir? Hep beraber öğrenelim. Birincisi, kişinin gözünü harama bakmaktan sakındırmasıdır. İnsan fıtrat itibariyle istese de istemese de yoldan geçenlere bakmak ister mi? İster mi?
İster.
İster. İşte diyor ki eğer sen yani bakmıyorsan, yani rahatsız etmiyorsan buyurun sana. Yolun birinci hakkı bakmamak. Çünkü yollardan veyahut şu an yollar üzerinde kurulan birçok mekanlar vardır. Onlar da oralarda oturanlar en evvel gözlerini namahremlere bakmaktan alıkoymaları gerekir. Allah bizi affetsin. Mesela cami kimin arkasına git. Orada küçük dükkanlar. Orada gelen giden. Heyvah heyvah.
Şimdi yine azaldı hocam ya. Eskiden daha çoğdu.
İşte o yerlerde kadın ve erkek karışık bir surette bulunmaması icap eder. Yani karışık bulunmaması. Şimdi tamamen karışık. Çünkü erkek ve kadınların yani karışımı, karışık iç içe bulunması kesinlikle Allah'ın güzel ahlak dediğimiz çerçevede yasaklamıştır, haramdır. Yani kadın erkeğin ihtilatı, yani karışımı Allah yasaklamıştır. Şu anda tam tersine böyle olması gerekir. Neden? Çünkü işte goya medeniyetin gereğidir. Medeniyet Medine'den doğmuştur. Medeniyet Allah'ın Kur'an'ıdır, kitabıdır. Resulullah'ın sünnetidir. Hiçbir medeniyet Allah'ın ve Resulullah'ın getirdiği medeniyete kavuşamaz ve gölgesinden de geçemez. Zaten Medine-i Münevvere'nin ismi işte medeniyet merkezi Medine-i Münevvere'dir. Bu birinci. Yolun birincisi yani hakkı. Yolun ikinci hakkı nedir? İkincisi O yollardan gelip geçen insanlara ister lisanın isterse yani fiilen kesinlikle kimse eziyet etmeyin. Mesela eskiden geçiyorlar ya, bakıyorsun arkasında bir kulp takıyorlardı. Öyle değil miydi?
İbrahim abi onu çok yaptı.
He?
İbrahim abi gibi onu çok yaptı.
İşte buyurun bak. Bak eskiden öyle yapıyorlardı. Niye? Cehaletten dolayı. Cahildik. Ama bu hadisi öğrendikten sonra bir Müslüman bir Müslüman kulp takar mı? Takmaz. Gelen geçeni veya sövmek. Eskiden sövüyorlardı. Ama şimdi elhamdülillah değil. Veya dövmek. Veya alay etmek. Veya başkalarının evlerine kapını bakmak. Kapı açıldığı zaman içeride ne var? Bütün bunlar nedir? Haramdır ve eziyettir. Onun için Aleyhisselam diyor ki yoldan gelen giden yani işlek olan bir yolda oturmayın. Gelen giden rahatsız etmeyin. İlla oturmak istiyorsanız işte bu yolun hakkı budur. Bu hakkı veriyorsanız yani bu kurallara uyuyorsanız oturun. Yoksa oturmayın. Üçüncü olarak nedir? Üçüncüsü gelen gidenin verdiği selamı mutlaka almalısın. Adam geldi. Selamun aleyküm dedi. Sen de aleyküm selam demedin. Oldu mu? Selam vermek sünnettir. Almak vardır.
Farz.
Dördüncüsü yol hakkı yine. Gelen geçen Müslümanlara emri bil maruf nehy anil münker yapmak. Yani güzel bir şey biliyorsan o gelen yolcuya tebliğde bulun. Bir kötülük de görüyorsan onu ikaz et, o kötülükten onu alı, o kötülükten onu alıkoy. Yani bana ne? Ne hali varsa görsün deme.
Görsün.
İslamiyet'te, Müslümanlarda böyle bir kural yoktur. Yani onlara Allah'ın emir ve yasaklarını söylemek suretiyle nasihat her mümin diğer müminden sorumludur. Yani işte Hasip Hoca hocadır. Ben ona bir şey diyemem. Böyle bir hakkın yok. Senin bildiğin bir şey varsa, Hasip Hoca bilmiyorsa onu söylemek zorundasın. Çünkü o iyilik sana nedir? Sen üzerine bir borçtur. O iyilik sen mutlaka bir kardeşine söylemelisin. Yoksa o iyilik kimseye söylemeden ölürsen o bile sana dava açar ahirette. Veya tam tersine kötülük. Biliyorsun bu bana zarardır.
Beni ikaz et, beni o zarardan alıkoy. Çünkü her mümin diğer müminden nedir? Mesuldür, sorumludur. Onu ikaz etmek zorundadır ve kendi, başka hadis, kendi için ne kadar dünyevi ve uhrevi bir iyilik istiyorsan mümin kardeşi için de istemedikçe kamil bir imana sahip Kamil bir imana sahip olmak istiyorsan dünyevi ve uhrevi kendi için ne kadar iyilik istiyorsan o mümin kardeş için de istemelisin.
Olamaz.
Bizatihi tebliğde bulunmalısın. Tebliğ hocalara, şeyhlere ait bir şey değildir. Her mümin bildiğinin hocasıdır ve ondan diğer kardeşi de istifade etmek
zorundadır.
Evet.
Mecburiyetinde.
Başka bir rivayette onlara ilave olarak ayrıca yol soranlara doğru bir şekilde gidecekleri yeri tarif et. Ya işte hacılara nereden gidilir?
Hisarcık tarafından.
Ya öyle deme, olmaz.
Şöyle.
Buradan gidilir. İnsan tarafından gittin mi? Yani kısa yolu ve en selametli yolu göster.
Bilmiyorum deme bildiğin halde de hocam.
Nasıl?
İşim var diye bilmiyorum deme. Gideceği istikameti göster.
Göster. İşte bu bak, bu yol hakkıdır. Yani bunu mutlaka söylemen gerekir.
Özür dilerim.
Cenab-ı Erhamur Rahimin bu şekilde yolların hakkını vermeyi bütün ehli imana ve bizlere nasip ve müyesser eylesin. Hakikaten İslamiyet aynı zamanda adaptır. Bu güzel adabı bütün ehli imanı faydalanmayı nasip etsin inşallah.
Amin.
Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.
Allahümme salli.